Bugün bir çılgınlık yapıp metal yangınında su kullanacağız. Ama kullanacağımız su çok özel bir su. İçerisinde değişik maddelerin olduğu, bizim bulduğumuz bir su. Bu suyla yangını söndüreceğiz. Oysa metal yangınlarında su kullanmak deliliktir. Büyük infilaklara neden olur. Bugün değerli arkadaşlarımızla beraber bu deneyi yapmış olacağız. Evet. Şu an magnezyum yanmaya başladı. Yakın çekim yapabilirsin. Yandığını, yatay olarak yandığını görüyorsun değil mi? Görüyor musun? Tamam, çekil yine. Bekleyelim böyle. Yavuz Bey, su verebiliriz. Gel buraya, üzerine. Evet, bakın. Suyun zerrecikleri üzerine gelmeye başladı. İçine verelim, içine verelim, gömelim onu. Evet. Evet, evet, evet. Verelim, verelim. Sönür, sönene kadar. Verelim, verelim. Fazla dağıtmayın lütfen. Tamam. Dışarıdakini söndürün. Koştu mu? Tamam. Evet. Magnezyum yangınında su kullandık ve büyük bir patlama meydana gelmeden yangının söndüğünü görüyorsunuz. Teşekkür ederim. Saygılar.